Evet, hadi başlayalım. Herkese merhaba. Bugün iki bin yirmi bir yılı hedeflerimizden bahsedeceğiz. Konuğumuz Gizem Adalar.
Merhaba. Kötü geçti.
Muhteşem bir iki bin yirmi yılının ardından iki bin yirmi bir yılı hedeflerimizle sizlerleyiz ve ilk hedefimize başlayalım.
Bence
Parantez içinde ünlem.
iki bin yirmi bir yılındaki ilk hedefim her ay dört adet film izlemek. Gizem, sen de bunun yansıması nasıl?
ben hedeflerimi dört kategoride ayırdım. Eğitim, sağlık, kariyer ve kişisel olmak üzere. Film kısmı kişisele giriyor. yirmi tane film izleme hedefim var. Sebebi de artık yani bir senedir, yani iki bin yirmi senesi boyunca o kadar çok film izledim, o kadar çok belgesel izledim ki artık iki bin yirmi birde biraz daha kişisel, kişisel gelişim kısmına odaklanmak istiyorum. O yüzden yirmi yeterli bence.
Benim de dört tane belirlememin sebebi e, bu daha çok klasik filmlerdeki çekim teknikleridir ve yapılan kurgular. Özellikle de oyuncuların sergiledikleri oyunculukları daha iyi anlayabilmek için haftada bir tane güzel bir hedef gibi geldi. Umarım daha fazla da olur. İkinci hedefim ise bu yıl beş kere sinemaya gitmeyi düşünüyorum. Geçen yıl üçtü bu hedefim ama pandemi patlayınca ikide kalmak zorunda kaldım. Umarım bu sefer başarabilirim. Gizem, senin böyle bir hedefin var mı?
Yok, <laughs> gerek duymadım. Zaten sinema salonları kapalı. Muhtemelen de gitmem yani. Gerek yok. Çok kültürlü bir arkadaşım gördüğünüz gibi.
Açılırsa giderim ama <laughs> çok şey yapmam.
Gidebiliriz ama hedefe gerek yok yani.
Kültür patlaması.
Gerçi sanat festivali, gerçi onu da kapattılar ya.
<laughs> Üçüncü hedefimse bu yıl beş tane şehir gezmeyi hedefliyorum.
Yani yok, anladın mı?
Geçen yıl bir ülke ve üç tane şehir şeklindeydi bu hedefimiz. Maalesef korona patlayınca iki şehirde kaldım ben.
İki şehir nereye gittin? Bir Balıkesir.
Balıkesir'e gittim, bir, bir yere daha gittim, onu net hatırlıyorum ama nereye gittiğime dair
Ya
on beş günde
fikrim yok.
yapma ya.
devre alem.
Ay, peki nereli olduğunu söyler misin?
Ben Balıkesirliyim.
Ben Sivaslıyım ama Balıkesir'e ben gittim bu sene yani.
<laughs>
Ben de Balıkesir'e gittim bir kere. Sorayım senin iki bin yirmi nasıl geçti diye.
iki bin yirmi yılı ilk üç ayı muhteşem, son bir ayı muhteşem geçti. Geri kalan hepsi yani bayağı kötüydü.
Çok mantıklı. Ben de böyle konuşmak <laughs> istiyorum.
<laughs>
Benim de iki bin yirmi yılını ikiye bölecek olursak Ocak'la Şubat süperdi. Seninle yaptığımız e, bütün hedeflerde büyük...
Çok iyi ikiye bölmedim. <laughs> Ocak, Şubat ve gerisi.
Öyle.
iki bin yirmi değil gerisi.
iki bin yirmi ve Covid.
Her şey Mart'tan sonra başladı. Hiçbir hedefimi gerçekleştiremedim. Mücahit sürekli gazladı ama gazım iki gün gidiyor benim. Yani yapacak bir şey yok. O da bıktı artık, olmuyor.
Maalesef hiçbirimiz yani gazla çalışmıyoruz. Herkes kendi yoluna başladıktan sonra yapacak bir şey yok. on iki tane dergi okuma hedefi koydum.
Bu yıl yok.
Bir tanesi İngilizce olma şartıyla. Ardından diğer hedeflerime devam edeyim. beş tane sergi, on tane müze, elli tane de TED konuşması izlemek istiyorum. Bunlar benim kendi aslında şahsi eğitimim için kullandığım şeyler. Sen kendi eğitimin içine koydun.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben eğitimi aşırı spesifik olarak kategorilendirdim. İşletme okuyorum. Dijital pazarlama eğitimi. O yüzden tamamen bu konuyu da aradan <laughs> çıkarmak istiyorum.
üç tane fotoğraf yarışmasına katılma hedefim var bu yıl. on tane antikacı gezme, on tane belgesel izleme, bir kere maça gitme. Ne maç olduğu önemli değil. Futbol veya e-spor. Geçen yıl bunu e-spor şeklinde gerçekleştirdim. üç tane de kan bağışı yapma hedefim var. Geçen yıl iki idi. İkisini de başardım.
Üç fazla değil mi?
Yok yok üç şey oluyor. Her üç ayda bir erkekler verebiliyor. O yüzden hani max dört verebiliyorsun zaten bir yıl içerisinde.
Ha. <laughs> Seneye beş yapalım sen.
üç dedim, garanti aldım. <laughs> Ne yapayım?
<laughs> Süper olur bence.
bir Ocak'ta bir de otuz bir Aralık'ta son günlerde.
Tamam, benim de iki tane kan bağışı şeyim var. Ben geçen yıl da bağışlayamadım. Bu konuda çalışmalar devam ediyor.
<laughs> Kan üretiyorum bu konuda.
<laughs>
Hedefimse bu yıl elli iki tane kitap okumayı hedefliyorum. Ortalama haftada bir kitap ediyor bu. Gizem, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben de bu yıl elli kitap dedim. Geçen yıl yetmiş demiştik ama ben galiba kırkta falan kaldım yani pandemi sürecinde. Her şeyde pandemi suçlu, görüyorsun değil mi? Hiçbir suçum yok yani benim.
Okuyan varsa tebrik edebilirim ben.
Depresyondaydım. Aynen, ben de tebrik ederim. Ben depresyondaydım, olmadı.
Bu arada bu elli iki kitabın iki tanesini de İngilizce olarak belirledim kafamda. Çünkü öğrendiğimiz dilleri devam ettirmemiz gerekiyor. Bunu ilerleyen zamanda Almanca ve Arapçaları da ekleyebilirsek iki bin yirmi iki hedeflerimize mesela oldukça güzel olabilir. Size de tavsiye ederim açıkçası. Ondan sonra haftanın üç günü spor salonuna gitmeyi hedefliyorum ve gidemediğim günler için de her gün yarım saatlik egzersiz hedefi koydum kendime. En azından Hı.
Ben ne koydum bu konuda? Dedim ki günlük on bin adım atacağım. Bak ne kadar kontrol edilebilir bir şey, görüyorsun değil mi?
Evet, otuz dakikalık spor da kontrol edilebilir <laughs> yani.
Evet. Ve sağlıklı bir yaşam için beş kilo daha vermeye ihtiyacım var. Or- buradan kendime meydan okuyorum.
Sonraki hedefim de on kere tiyatroya gitmek. Geçen yıl bunu kaç kere yaptım? dört beş kere yaptım ama gerçekten hani üçüne beraber gittik.
Üçüne birlikte gittik.
iki kere ben senden ayrı gittim galiba.
Beş kere gittim toplamda.
beş beş kere gittim aynen.
Hangi oyunlar?
Alice Harikalar Diyarı vardı.
Onu müzikal de sayabiliriz.
O çok iyiydi. Müz- müzikal mi sayıyoruz?
Evet, evet. Alice Harikalar Diyarı'na gittim.
Sineklerin Tanrısı'na gittik birlikte.
Ay, iğrenç ama.
<laughs> Çok kötüydü.
Sineklerin Tanrısı'na gittik. Ondan sonra Amadeus'a gittim ben. Aa, Amadeus çok güzeldi. Bir kere baleye, bir kere operaya, bir kere de müzikale gitmek istiyorum.
Şimdi benim bir sorunum var. Bunu Müco çok iyi biliyor. Ben böyle buçuklu saatlerde, tam saatlerde, pazartesi günleri ya da yılbaşı, aybaşı ya da ay sonu, arada bir yerlerde böyle bir şeylere böyle başlayabiliyorum. Yani on iki çeyrekse on iki buçuğu böyle beklerim. <laughs> Hani yapacak bir şey yok çünkü yani. Yoksa başlayamam. Bu sene yurt dışı, yurt dışı ne?
<laughs> Ya deli deli. Mısır al beni.
Gidemedim, gidemedim.
Bu sene yılbaşı cumartesiye denk geliyormuş. Az önce baktım, cuma sanıyordum. Cumartesi daha da yıktı beni şu an. Ne yapacağım?
Ben bu konuyu <laughs> şey
Pazartesiyi bekleyeceğim. <laughs>
Yılbaşı pazartesi olan.
hangi <laughs> hangi yılı <laughs> ben bu konuyu şöyle aşıyorum.
Üç yıl bekliyorum ben. Görüşürüz.
iki bin yirmi bir yılı hedeflerimi gerçekleştirmeye otuz Kasım'da başladım ben. Kendime bir ay fazladan süre tanıdım.
Bu da zeki yani.
Hani sanki
Biz yarışıyorduk.
Hocam hile var.
<laughs> hile var değil. Ya bir şey gerçekleştirmek için niye ben dedim ki bir ay bekleyeyim. Bugün başlayayım gerçekleştirmeye ve bugün yapayım. İkinci kameraya konuşmak çok havalı oldu.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor. <laughs> Hedeflerimi gerçekleştirmek için bir ay beklemek yerine direkt o gün başladım.
Bozuk.
otuz Kasım'da hedeflerimi gerçekleştirmeye başladım. Şu an şurada hatta kitabım ve birinci hafta kitabımı bitirmek üzereyim.
Ben de bu ay kitap okumuyorum ki <laughs> ay başında başlayayım.
Böyle olmayın. Sabah uyandığınızda yepyeni hayalinizdeki insan olarak uyanmayacaksınız.
Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten gayet çok iyi bilir. Aralık ayı benim için tedavülde yok yani. Çünkü geçiş aşaması orası.
O kadar iyi anlıyorum ki.
Çok gerçekten mi? Yaşasın.
Evet, ben de aynı.
Biri anlıyor.
Neden biliyor musun? Ayın biri, on beşi ve otuzu benim için bir şeylerin başlangıç ya da bitiş tarihi olması lazım.
Şu an sıfır motiveyim. Yani YouTube videomu çekesim yok. Çünkü ay başı değil, anladın mı? Mutsuzum yani.
Ondan sonra bir para biriktirme hedefi koydum kendime. Bunu da gerçekleştirirsem ne kadar olduğu bana kalsın.
Aa, ne kadar?
<laughs> Çünkü çok paraya ihtiyacım var.
Niye? Ne kadar zengin olduğunu anlamasınlar diye değil mi?
Yok estağfurullah.
Şey, bir tam altın alacaktım.
Ben söyleyeyim arkadaş. Bir tam altın mı?
Bir tam altın ne ya?
O ne be? Külçe külçe alıyor.
Vay arkadaş. Benim vizyonum çok yeterli kaldı.
<laughs> bir, bir tam altın.
Abi çeyrek gram falan derim ben. Vizyonun gayet iyi senin.
<laughs> Hayatınızda, hayalinizdeki en büyük para bir tam altın.
<laughs>
beş tane e, seminer veya zirveye katılma hedefim var. üç kere konsere gitme. Konsere gider miyim bilemiyorum bu yılda da.
Onun dışında bir Almanya hedefim var. Bunu söylemiş miydim bilmiyorum.
Bana Covid için şehir değiştiremeyeceğimi kasteden <laughs> Gizem Almanya hedefi için oldukça iyi.
iki bin yirmi birde hedeflemiyorum Almanya'yı. Almanya hedefim için Almanca
Almanya olmak. <laughs>
Almanya hedefim için Almanca çalışmaya başlıyorum.
Almanya'ya gitme hedefim için olur.
Tamam, anlıyorlar ya. Neyse, sizi önemsemeyen veya yaptığınız işleri küçümseyen insanları hayatınızda bulundurmanızın bir anlamı yok. Bunu anlamam geç olmuş olabilir ama hiçbir şey için geç değildir. Herkese bay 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 diyorum. Ve bence bunu demeyi öğrenin.
iki bin yirmi bir yılı hedeflerimiz bu kadardı. Gizem Adalar'a bize eşlik ettiği için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Siz de iki bin yirmi bir yılı hedeflerinizi bizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Beraber orada sohbet edebiliriz. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs> Kendi kanalım gibi ama görüşürüz.
Bay bay.
Arkadaşına yürü.